Только <laughs> рюмка водки на столе.
Bekle dedi gitti. Ben beklemedim, o da gelmedi.
Batsın bu dünya. <laughs> Hayat zor ya. <laughs> Çok zorluk çektim.
Genç olsaydım çok şarkılar da biliyordum. Çok güzel şarkı da söylerdim ama yaşım elverişli değil. Oğlum şimdi ben hacca gitmişim, söylesem şeyime düşmüyor, fıtratıma düşmüyor ondan.
Mutlu sonsuz.
Mutlu sonsuz.
Eğer incitirse bedelini ödesin bu adam.
Uyu aşkım. Koynumda.
Bu da gelir, bu da geçer.
Çok güzel bir şey var aklımda, daha yeni çıkanlardan böyle. Söyleyebiliyor muyum?
Kendimi kendimden çıkarsam sıfır kalmaz hocam.
Arkamdan konuşup beste yapacağına yüzüme konuş da düet yapalım.
İndiyen nameler ruhumu sardı.
İstersen sazı elime alır, seni dın dın çalarım.
Nameler ruhumu sardı. Evet, gerisi yok.
Çekirgeyi salıverdim çayıra çayıra.
Beni o limana çıkaramazsın. Kız arkadaşımdan duydum. Söyleyebilirim istiyorsanız.
Çekirgeyi salıverdim çayıra çayıra.
Beni o limana çıkaramazsın. Gayet yani söylerken hissediyorum kendimi. Kendimi buluyorum bu nedenle.
Bu kadarı yeterli bence.